Hatay'ın İskenderun ilçesinde polis ekipleri şehrin elli noktasında uygulama yaptı. Özel harekat polislerinin de katıldığı uygulamada ekipler araç, motosiklet ve yayaları denetledi. İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri şehrin elli ayrı noktasında güvenlik tedbirleri kapsamında uygulama gerçekleştirdi. Uygulamalarda güvenlik güçleri tarafından araç ve motosikletlerde denetim yapılırken vatandaşların G B T'si sorgulandı. Denetimlerin memnuniyet verici olduğunu belirten vatandaşlar polise çalışmalarından dolayı teşekkür etti. Uygulamaları İskenderun Emniyet Müdürü Nevzat Güneş'te takip ederken ticari taksiyle denetim gerçekleştirdi.
Güvenini sağlamak için
Bize huzur güven vermek.
çok güzel bir işlem.
Evraklarınız tamam.
Hepsi, her şeyimiz tamam.
İyi, kolay gelsin abi.
Sağ olun müdürüm.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Memnun musunuz bu tepe mahallelerdeki uygulamaların sıklığından?
Tabii memnunuz. Her yerde yapılmasından, sadece tepe değil, birçok noktalarda yapıyorsunuz. Çarşıdan geliyorum, çarşının birçok noktasında var. Yani huzur ve güvenin sağlanması adına çok güzel bir uygulama bence.
Emniyet Müdürü Güneş birçok uygulama noktasına ticari taksiyle geldi. Uygulama noktalarında bulunan sorumlu amirlerden bilgi aldı. İskenderun'un elli farklı noktasında yapılan denetimlerde yaklaşık yedi yüz polis görev yaparken iki bin altı yüz yetmiş iki vatandaş, bin beş yüz on sekiz araç, iki yüz iki motosiklet kontrol edildi. on dört araca on bir bin üç yüz otuz altı T L trafik cezası uygulandı. üç yoklama kaçağı, iki aranan şahıs ile bir miktar uyuşturucu madde ele geçirilirken beş şüpheli şahıs gözaltına alındı.